Fehmi'ciğim, beğendin mi yemeği?
Eline sağlık Rukiye, çok güzel olmuş ya.
Afiyet olsun.
Ya fişler ne oldu oğlum, bitti mi?
Bitti gibi. Çok, çok az kaldı. Çok az kaldı.
Ay. Şahin nerede?
Ya ne zor işmiş bu ya. Pöf oldum yemin ediyorum ya. Öldüm açlıktan zaten. Kapıyı kilitledi çatıtoy ya. Ben nasıl yapacağım, daha çok var. Bunları ben bitiremem ya.
Şahin şeyde ders çalışıyor. Dedim ya Ergun abi ona plak listesi ezberletiyor. Ezber yapacakmış mı işte şeymiş mi <laughs> çalışıyor çocuk ya.
Aa, Ergun abime ezberletiyormuş.
Ya şimdi Ergun dediniz de aklıma geldi Rukiye. Ergun bir şey söyledi bana. Şey dedi ya, ha evlenmek istiyormuş.
Sonunda.
Ya gerçekten mi?
Evet evet. Bugün geldi bana açıldı ya.
Sen ne dedin? Babacığım ne dedin sen?
Ne diyeceğim ya? Madem seviyor, evlenmek en güzeli dedim. Ne diyeceğim?
Çok sağ ol baba. <laughs> Ay Allah.
Bu niye bu kadar sevindi ya? Allah Allah. Salatayı versene salatayı.
Al Fehmi'ciğim, al Fehmi'ciğim.
Babacığım Ergun iyi çocuktur.
Tabii tabii.
İşi gücü de yerinde.
Tabii tabii.
Siz de onayladıysanız babacığım.
Tabii tabii. Ben Noah'ya vereceğim ya. Ben Noah'ya onay vereceğim. Annesi babası verecek onayı.
Nasıl yani?
Bir dakika Fehmi'ciğim, ne konuştu Ergun seninle tam olarak?
Ya işte Nurten var ya.
Ha?
Nurten'in kızı var Dilek. İşte onu seviyormuş, evlenmek istiyormuş.
Dilek mi?
Nazlı?
Pardon, Ergun abi babamdan Dileği mi istiyor?
Şişe, evet, Allah Allah. Ya Rukiye sen de Nurten'le bir konuş da. Aralarını yapalım ya. Sevaptır ya. Çok sevaptır vallahi. Rukiye. Tatlı mı? Var mı tatlı?
Tatlı var.
Evet.
Var.
Sen niye öyle bulanık baktın ki bana?
Yok yok Fehmi'ciğim.
Ha.
Bir aklıma başka bir şey. Dilek'le yani. Allah Allah.
Yok.
Bak görüyor musun?
Tatlı ne var?
Ay böyle güzel sütlaç yaptım Fehmi'ciğim. Hafif hafif.
Ha, iyi.